İki büklüm namaz kılarken, Kabe'yi tavaf ederken, bayılıp Arafat'ta kendilerinden geçerken, ya Allah verdiği şeyleri gerisin geriye bizden alırsa ne olur halimiz diye ödleri kopar. Mekri ilahiden korkarlar. Ayşe validemiz çok korkanlardan birisiydi. Çent defa Allah Resulü'nün huzurunda gözleri doldu ve ağladı. Niye ağlıyorsun ya Ayşe? Allah korkusundan ya Resulallah. Bir gün de şunu soracaktır. وَالَّذ۪ينَ يُؤْتُونَ مَا آتَوْا وَقُلُوبُهُمْ وَجِلَةٌ أَنَّهُمْ اِلَى رَبِّهِمْ رَاجِعُونَ. Sadakallahul azim. Onlar ki Allah'ın verdiği şeyden infak ederler. Allah onlara ne vermişse, mal vermiş malı infak ederler. Kur'an vermiş biraz evvel suzişi nameleriyle gözlerimizi dolduran hocamız gibi. Kur'an eda eder ve gönüllerimizi, gözlerimizi doldururlar. Allah zeka vermiştir. Zekalarını İslam'a amade ederler. Allah ilim vermiştir. İlimleriyle seferber olurlar. Allah ne vermişse يُؤْتُونَ مَا آتَوْا وَقُلُوبُهُمْ وَجِلَةٌ. Verirken de kalpleri tir tir titrer. Niye titrer kalpleri? اَنَّهُمْ اِلَى رَبِّهِمْ رَاجِعُونَ. Bir gün er geç Allah'a dönecekler. Dönecek ve hayatın hesabını verecekler. Ağlamanın, gülmenin hesabını verecekler. İnanıyoruz ya Rabbi. Ağlayanımızda, ağlamayanımızda inanıyoruz ya Rabbi. Ennehum ila rabbihim raciun. Ya Resulallah, bu ayeti okuduktan sonra şöyle diyor. Helir raculüllezî yesriku ve yezni ve yeşrebul hamr. Bu içki içen, zina eden, hırsızlık yapan bir insan mıdır? La ya Ayşe. Velakin yasumu ve yusalli ve yetesaddak ve yekâfu en la yukbele min. Ya Ayşe, o hırsızlık yapan, zina eden, içki içen değil, o oruç tutan, namaz kılan, sadaka ve zekat veren, bütün bunlarla beraber kabul olmadığı endişesiyle tir titreyen insandır. Onlar tir tir titreyen insanlardır. Vecilun. İnnemel mu'minûnellezîne izâ zükirallâhu vecilet kulûbuhum. Allah anıldığı zaman kalpleri tir tir titreyenlerdir. وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ اِيمَانًا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ. Ayat-ı beyinat okununca imanları kat kat artar.
Ve Rabbilerine tevekkül eder dururlar. Rabbim onlardan eylesin bizi. Onlardan olma yoluna girmiş, onlardan olabilmeleri için içine girmeleri gerekli olan sarayın kapısının tokmağına dokunan bu nesli Allah'ım onlardan eylesin. Hepimiz onlardan eylesin. İbadetlerinin, taatlarının kabul olmayacağından tir tir titrerler, korkar. Günahlarının mağfiret olmayacağından korkar, tir tir titrerler. Ya günahlarımızı mağfiret etmezse? Tövbelerinin kabul olmayacağından korkar, tir tir titrerler.